Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve de değerli gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdiki anlatacağımız menkıbemizin konusu her gün ne kadar Kur'an okuyorsun? Ebu Osman Hiriye her gün ne kadar Kur'an okuyorsun diye soranlara şu cevabı verdi. Bundan evvel bir günde iki defa hatim indiriyordum. Şimdi ise on dört seneden beri Kur'an okuduğum halde bugün ancak Enfal suresine gelebildim. Yani bundan evvel gafletle okuyordum. Şimdi ise manasını düşünerek okuyorum buyurmuştur. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.